Peygamber Efendimiz buyuruyor ki sizden biriniz la yetemenneyenne ehadukumul mevte li turrin nezele bih. Sizden hiçbiriniz kendisinin başına gelen bir zarardan, musibetten dolayı sakın ölümü temenni etmesin. Ya nasıl dua etsin? Allah'ım şöyle dua etsin. Allahümme ehyini mâ kânetil hayâtu hayran li ve teveffeni izâ kânetel vefâtu hayran li. Yani bak ne kadar güzel bir dua. Allah'ım eğer yaşamak benim için hayırlı ise bana yaşamayı nasip eyle. Eğer ölmek benim için hayırlıysa bana ölümü nasip eyle. Yani şunu demesin, Allah'ım canımı al, artık daha dayanamıyorum, yaşamak istemiyorum, ne olursun canımı al vesaire gibi böyle Cenab-ı Hakk'a karşı bir nevi itiraz mahiyetinde olacak, onun işine karışabilecek bu tür şeyler Cenab-ı Hakk'ın bir nevi işine karışmaktır. Allah Teala kulu için bir ömür takdir etmiştir.
Evet.
Efendim ve likulli ümmetin ecel, her ümmetin, her insanın bir eceli vardır. Bunu Cenab-ı Hak takdir etmiştir. Biz istesek de ölemeyiz bazen. Yani çok arzu etsek de ölemeyiz. Nitekim bazı ölmeyi arzu edenler, hatta intihar edenler bile oluyor. Neticede ne yapıyorlar? Kurtarıyorlar değil mi? Yani Allah onun için ölümü takdir etmemişse, yazmamışsa kurtuluyor.
Evet.
Efendim hatta efendim kurtarıldığına da çok teşekkür ediyor. Ondan sonra belki güzel bir hayat da yaşıyor. Onun için tekrar ediyorum. Başımıza gelen felaketlerden, musibetlerden dolayı ölümü temenni etmek doğru değildir.
Teşekkür ediyoruz.